Babu teyemmumi fil hadari izâ lem yecidil ma'e. Teyemmüm sadece yolculukta değil, ikamet anında da teyemmüm yapılır. Ve khâfe fevtes salati, e, namazı geçmesinden korkarsa, sabah namazına kalktınız, güneşin doğmasına beş dakika var. Su almaya gittiğiniz takdirde güneş doğacak, sabah namazının vakti çıkacak. Veya öğle namazında veya bir baş, başka vakitte, işte böyle bir vakitte teyemmüm alınması. Ve bihi kâle Ata, Abdullah bin Abbas'ın talebelerinden Ata İbni Ebi Rabah bu görüşü ileri sürdü. Buna kail oldu. Bu kanaate vardı. Ve kâlel Hasenu fil meridi indehul mâ'u ve lâ yecidu men yunaviluhu yeteyemmem. Hasan el-Basri diyor ki bir hasta yanında su var ama o suyu kendisine verecek kimse yok. Suya el uzatması da mümkün değil. Ne hemşire, ne sağlık memuru, ne refakatçi biri var. Hasta şuuru yerinde ve namazını bırakmamış, namazını kılacak. İşte böyle bir durumda suya el uzatamıyor. Böyle bir durumda yeteyemmemu, teyemmüm alır. Ve akbele ibn Umar min ardıhi bil cürfi fe hadaratil asru bi merbedi bi merbedin naam fe salla sümme dehalel medinete ve şemsü murtefiatun felem yu'id. Abdullah bin Ömer Cüruf denilen arazide ikindi namazı gelmişti ve deve ağılında bulunuyordu. Namazını teyemmümle kıldı. Sonra Medine-i Münevvere'ye geldi. Güneş hala batmadığı halde bu namazını iade etmedi. Şimdi İmam-ı Buhari Hazretleri bu bab başlıklarında farklı sahabe-i kiramın veya tabiinden fıkhına, fetvasına güvenilir şahsiyetlerin görüşlerini naklediyor. Şunu biliyoruz ki hadis ilmi eczacılık ilmi gibidir. Hadis alimleri malzemeyi takdim eder. Ama bu malzemeyi değerlendiren, diğer hadisi şeriflerle beraber harmanlayıp yoğuran ve bunlardan netice çıkaran Fıkıh alimleri de doktor hüviyetindedir. Yani eczacı bazı hastalıklar için ecza ilaç teklifinde bulunabilir. Ama eczacının görevi doktorun reçetesini en güzel şekilde tarif edip o orandaki, o miligramdaki ilacı takdim etmektir, sunmaktır. Fıkıh alimleri doktordurlar, hadis alimleri eczacıdırlar. İşte bu hadis-i şerifleri okuyan, değerlendiren fıkıh alimleri bununla ilgili hükümler ortaya koymuşlardır. Bu hükümleri de ana hatlarıyla teyemmüm hakkındaki hükümleri de kısaca beyan edeceğiz. Şu hadisi şerifi de okuyarak önce bugünkü dersimizi tamamlayalım. Teyemmüm nasıl alınır? Teyemmümle ilgili İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin görüşleri nelerdir? İçtihadı nelerdir? Onları da kısaca nakledelim. Kalel müellif el İmamul Buhari rahimehullah haddesene Yahya ibn Bukeyr. Bu zat beni çok yordu. Aradım hadis ricali kitaplarında Yahya İbni Bükeyr diye bir şahsiyet yok. Elimdeki bütün kitaplarında Buhari'ye bakıyorum. Haddesene Yahya İbni Bukeyr. Arıyorum. Ravi kitaplarında Yahya İbni Bükeyr yok. Halbuki Buhari'deki bir ravi elimizdeki Tehzibül Kemal'de, Tehzibut Tehzib'de, Takribut Tehzib'de ve diğer İmam Buhari'nin Et-Tarihul Kebir'inde, İbn Ebi Hatim'in El Cerh ve Tadil'in diğer kitaplarda mutlaka bulunması gerek. Ve hocama, danışman hocaya müşrif diyoruz. Müşrife sordum. Yahya İbni Bükeyr'i bulamıyorum. Onun dedi babasının adı Bükeyr değil. Yahya İbni Abdillah İbni Bükeyr. Diğer Yahya İbni Abdullah'lardan ayırt etmek için dedesine nispet edilmiş. Bu da caiz. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Huneyn Savaşı'nda Ene ibnu Abdilmuttalib, enen nebiyyü la kezib, ene ibnu Abdilmuttalib. Ben peygamberim, bunda yalan yok. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum diyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdülmuttalib'in torunu. Yani bir kimse dedesine nispet edilebilir. Özellikle yetim çocuklar için dedeleri ne der? Benim oğlum der, torunum demez. O hem babadır hem dededir. İşte bu Yahya İbni Bükeyr de babasına nispet edilmiş, dedesine nispet edilmiş. Yahya İbni Abdillah İbni Bükeyr. Kale haddetene Leys. Leys İbni Sa'd, Leys mezhebinin sahibi. on üç mutlak müçtehitten biri.
Hem hadis hem fıkıh alimi ama bugün Leys mezhebine mensup ne talebe var ne de ona mensup bir kimse var. An Cafer İbni Rabi'ate anil A'raci kâle semi'tu Umeyran mevle ibn Abbasin radıyallahu anhuma. Kâle akbeltu ene ve Abdullah İbni Yesar'in mevla Meymunete zevcin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Umeyr anlatıyor. Abdullah bin Abbas'ın azatlı kölesi. Ben ve Peygamber Efendimizin hanımı Meymune validemizin kölesi, azatlı kölesi Abdullah İbni Yesar gittik. Hatta dehalna ala Ebi Cüheym'in, Ebi Cüheym İbnül Harith İbni Sımmetil Ansari, Ensardan Ebu Cüheym isimli bu şahsın huzuruna girdik. Fekale Ebu'l Cüheym, Medineli bu Ensardan olan zat dedi ki, Akbelen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem min nahvi bi'ri Cemel'in. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Bi'ru Cemel tarafından geliyordu. Felekiyehu raculun, bir adamla karşılaştı. Feselleme aleyhi, selam verdi. Felem yerudde aleyhin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz e, oradaki duvara yönelip hatta akbal alel cidar, duvara yönelip femesaha bi vecihi ve yedeyhi, elini ve kollarını o duvara sürterek teyemmüm almadan selam vermedi. Sümme radde aleyhisselam, sonra onun selamına karşılık verdi. Sadece toprakla değil, toprak cinsinden duvara el sürerek de teyemmüm almak mümkündür. Tozlu olsun olmasın yere el sürerek e, teyemmüm almak mümkündür. Toprak cinsinden olmak şartıyla. Evet, bu hadisi şerifle e, bugünkü okuyacağımız hadisi şerifleri okumuş olduk. Bu hadisi şeriflerden çıkan neticeler, bu hadisi şeriflerin bize verdikleri mesaj. Kur'an diyor ki: "Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun." Bilmiyorsanız ilim ehline sorun. İlim ehline soruyoruz. İmam Ebu Hanife Hazretleri bu hadisi şerifleri ve Buhari'de, Sahih-i Buhari'de nakledilmeyen diğer hadis-i şerifleri nasıl yorumluyor? Nasıl anlıyor? Ve an Ebi Hanife'te yustehabbu li'adimil ma'i ve huve yercuhu en yuahhira salat ila ahiril vakt. Bir kimse su bulmayı ümit ediyor da, su yok ama su bulma ümidi içerisindeyse o namazını vaktin sonuna doğru erteler.
Liyaka'al edâ'u bi ekmelit tahareteyn, o abdesti en kamil şekilde almak üzere. Yani abdest teyemmümden daha evla. Daha evla bir abdestle abdest almak için namazı erteler vaktin sonuna doğru. Ve an Muhammedin in khâfe fevtel vakti yeteyemmem. Vaktin geçmesinden korkarsa hemen hemen teyemmüm alır diyor İmam Muhammed Hazretleri, İmam-ı Azam'ın talebesi. Ve fi şerhil akta, Akta'nın şerhinde et-tehiru an Ebi Hanifete ve Yakube hatmün. İmam Ebu Hanife ve İmam Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf Hazretleri mutlaka namazı son vakte kadar ertelemek gerekir deniyor. Keennehu yuşiru ila ma ravahu Darakutni. Peki İmam-ı Azam'ın bu konudaki delili nedir? İmam Darakutni'nin Süneninde rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Min hadis Ebi İshak an Ali'in radıyallahu anh. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet ediyor. İze ecneber raculu fis seferi televveme ma beynehu beyn ahiril vakt. Bir kimse yolculukta cünüp olursa, gusletmesi gerekiyorsa vaktin sonuna doğru bekler. Vaktin sonuna kadar bekler. Fe in lem yecidil ma'e teyemmeme sümme salla. Ama vaktin sonuna geldiği halde su bulamazsa teyemmüm alır, sonra namaz kılar. Hazreti Ali radıyallahu anh kendi ifadesiyle naklediyor ama böyle bir konuda Hazreti Ali radıyallahu anh kendiliğinden ibadet konusunda içtihat etmesi mümkün olamayacağına göre merfu hükmünde kabul edilerek İmam-ı Azam Hazretleri görüşünü buna dayandırıyor. Evet. İmam Şafii Hazretleri diyor ki bir hastanın yanında su var. Ona su verecek, abdest aldıracak biri de var. Ama o sudan abdest alması onun hastalığına zarar verecek durumdaysa ve böyle bir durumda teyemmüm etmesi caizdir deniyor. E bu noktada e, yine İbn Sirin'den, Hasan el Basri'den la yeteyemmemu ma raca en yakdir alel ma'i fil vakit, vakit içerisinde suyu bulabileceğine kani olan kimsenin teyemmüm almaması gerektiğine işaret ediyorlar. Yani teyemmüm son çözüm noktası, son çare olarak ifade edilmektedir. İstanbul'da bin dokuz yüz yetmişlerde susuz günler yaşadık. Ve elinde bidonlar, sokaklarda, çeşme başlarında su almak için uğraşan insanlar ve sabah namazlarında su yok, sabah, onun için sabah namazını kılamadım diyen insanlar. Susuzluk gerçekten bir Müslüman için hem içme suyu hem de ibadet için gerçekten büyük bir felaket. Rabbim susuz bırakmasın.